Evet, selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Bugün sizlere aşama aşama, çok istek olduğu için aşama aşama en basit topuzlardan en ağır topuzlara kadar her gün birer video olmasa da haftada birer video ile sizlerle karşınızda olacağım. Her topuz modelimi sizlerle bilgi paylaşımı ile aktarmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet canlar, şöyle bir toka yardımı ile saçımızı alttan enseden topluyoruz. Bu şekilde alttan bir tutam saç ile lastiğimizin etrafına sarıyoruz arkadaşlar. Bunu da bir firkete yardımı ile gizli tutuyoruz. Saçımızın yönüne göre spreyimizi sıkar isek saçlarımızda asla tülek olmayacaktır. Ve saçlarımız tertemiz taranmış şekilde olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu kalan saçımızı da sade ense topuzuyla başlamak istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu da saçımızı ters çevirerek saçımızı düzgün taradığımızdan emin olduktan sonra saçın yönüne göre spreyimizi sıkarak bebek saçlarımızı, kırık saçlarımızı yapıştırarak bu şekilde saçımızı tokalıyoruz. Saçlarımız gür ise kalın bir tokayla, saçlarımız seyrek ise, az ise küçük toka yardımıyla saçlarımızı toplayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Parmağımın olduğu yere ise bir kilit toka koymak zorundayım ki saçlarımız dışarıya atmasın. Şöyle topuzumuzu kurduktan sonra kalan yine minik saçlarımızı yönüne göre spreyimizi sıkarak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kalan ucumuzu ise yine şuradan hafif tarayarak, hafif tutarak parmağımıza sararak kenarda gizliyoruz.
Bunu da sakladıktan sonra topuzumuzu yaydırıyoruz. Ve bu şekilde şuradan göstermek istiyorum. Gizli bir firkete yardımı ile şöyle gizli alttan takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir birleşim yapıyoruz. Aynı şekilde buradan tekrar spreyimizi sıkıyoruz. Ve aynı şekilde buradan devam ediyoruz. Ve aksesuarımız varsa takıyoruz arkadaşlar. Birazdan onu da takacağız beraber. Evet arkadaşlar, önce burayı tutturduktan sonra aksesuarımızı bu tarafa da tokalıyoruz. Tarağımızın şişiyle yardım alıyoruz. Tam dibe battığından emin oluyoruz. Bastıran yerleri kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, sade şık bir topuz oldu. İster aksesuarlı ister aksesuarsız en basit yöntemleriyle size gösterdim. Şimdilik hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.